Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Balya'dayız. Balya'ya bağlı bir köydeyiz. 15 dönüm satılık bir arazimizdeyiz. Arazimiz hemen arkamda görmüş olduğunuz kısım. Şu an arazimizin tam ortasında kalıyoruz. Arazimizin içi çayırlık olmuş, bakım olmadığından. Kullanılmayan bir arazi, uzun zamandır ekim dikim yapılmamış. Anlaşılana kadar köye çok yakın bir mesafedeyiz. Köyle aramızda yani yaklaşık 500 metrelik mesafe mevcut. Yine şu şekilde tarlanın ilerisine gidip doğayı, manzarayı daha net de göstermek istiyorum. Arazimiz bu şekilde komple doğa manzaralı. Telefon gördüğünüz gibi çekiyor. Telefonla sıkıntımız yok. Arazimiz resmi kadastro yoluna cephe. 15 dönüm tapu alanımız mevcut. Her türlü projeye uygun. Ruhsatlı bağ evi yapılabilir. Çiftlik evi yapılabilir. Çiftlik yapılabilir. Çiftlik için zaten çok çok uygun görüyorsunuz. Etrafımız komple orman, doğa, yeşillik. Hemen köyde arkamızda gözüküyor. Yine arka kameradan daha yakından, daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Arazimizin zemini bu şekilde. Dümdüz bir zemine sahip. Bahsettiğim gibi köy çok yakınımızda. Görüyorsunuz. Arazimizin girişi burası. Bu görmüş olduğumuz yol resmi kadastro yolu. Hemen bu şekilde bir kapı yapılmış. Buradan girişimiz yapılıyor. Hemen burası köye gidiş yolumuz. İlerisi köy. Köye çok yakınız. Elektrik direği en yakın burada var. Burasıyla da aramızda yaklaşık bir 100 metrelik mesafe mevcut. Hemen burayı takip ediyoruz. Arazimiz ileri alt kısımda kalıyor bu yolun sonunda. Elektriğe de çok yakınız. Yolumuz mevcut. Köye yakınız. Her açıdan artı bir arazi. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.